Elazığ'da Çaydaçıra Kavşağı'nda inşaatı devam eden yüksek katlı bina Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un talimatıyla mühürlendi. Bakan Kurum daha önce yapıyla ilgili verdiği talimatın yerine getirilmediğini gerekçe göstererek inşaatı mühürledi. Sözcü gazetesinin haberine göre Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Elazığ ziyareti sırasında yaptığı gezilerde Çaydaçıra Kavşağı'nda inşaatı süren yüksek katlı yapıyı inceledi. Bakan Murat Kurum incelemeleri sırasında yapıyla ilgili daha önce verdiği talimatın yerine getirilmediğini öğrenince inşaatın mühürlenmesi talimatını verdi. Gazetenin haberine göre tespit sonrası inşaata mühür vurduğu belirtildi. Sözcü gazetesi haberinde şunlar yer aldı. Elazığ'a geçtiğimiz cumartesi günü giden Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, depremden bu yana yapılan çalışmaları inceledi. Kurum yirmi altı katlı A V M inşaatını görünce şaşırdı. Parmaklarıyla tek tek kat sayısını tespit etmeye çalıştı. Kurumun o bina için yüksek kat çıkıldığı iddiasıyla inşaat çalışmasının durdurulması talimatını verdiğinin bilgisi geldi. Ancak söz konusu bölgede inşaat kat izniyle ilgili belirli bir sayı olmadığı için inşaat durdurulamadı. Öte yandan bina mühürlenirken binanın akıbeti ve Bakan Kurum'un mühürleme kararından sonra Elazığ Valiliği'nin süreçle ilgili kararı merak ediliyor.